Danışan daha fazla halüsinasyon gördüğünden bahsetmiştir ve bunlarla nasıl başa çıktığını söylemiştir. 6. oturumdan bir kesit izleyeceğiz. Merhaba Rıdvan, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nasıl geçti bir haftan görüşmeyeli?
İyi değil. Çünkü yeni bir şey oldu. Sizin de tahmin edemeyeceğiniz bir şey.
Ne oldu?
Kız arkadaşım evlenmiş.
Bunu duymak sana ne hissettirdi?
Yani ilk başlarda olsa üzülürdüm. Canım çok yanardı ama şu an sadece onunla geçirdiğim günlere, ona üzüldüğüm, onun yanında olmaya çalıştığım her ana acıyorum. Değmezmiş.
Onunla mutlu geçirdiğin günler için pişmansın.
Evet ama nereden bilebilirdim ki yani her şey güzel, bu kadar güzel giderken. Evlenecektik biz. Bu hale gelmeyi hiç beklemiyordum. Ama işte tek bacağım kaldı ya. Tek bacağım kaldığı için beni istemedi biliyorum. Değişen oydu. Askere gitmeden önce iki bacağım vardı. Şimdi ise tek bacağım var.
Böyle düşünmene sebep olan şey ne?
Yani askere gitmeden önce düşünsenize beni çok seviyordu. Aramız gayet iyiydi. Geldim, tek bacağımlayım. Bilmiyorum ben bu bacağımı niye kaybettim? Kim için kaybettim? O rahat uyusun diye kaybettim. İçi rahat olsun diye kaybettim. Beni beklesin diye kaybettim. O ne yaptı? Karşılığında hayatımdan çıktı gitti. Ama vatan için yaptım. Vatan için bu bacağımı kaybettim. Yine olsa yine yaparım. İçim çok rahat. Beni seven böyle sevsin.
Elinden geleni yaptığın için için rahat, fakat bir yandan yaptığın fedakarlığın karşılığını alamadığın için öfkelisin.
Evet, bari biraz bekleseydin. Yani bunu geldiğim gibi öğrenmeseydim. Acelem mi vardı? Tam yeni ayrılmışız. Dün annem çarşıya gitti. Geldi eve surat beş karış. Ne oldu diyorum. Cevap vermiyor ama bir şey var yüzünden görüyorum. Anlatmıyor bana. Daha sonra söyledi.
Ne olmuş?
Annesiyle karşılaşmış. Tabii annem durur mu? Söylemiş lafı annesine. Demiş ki neden evlenmediğini biliyoruz oğluna. Yani kızını neden vermedin? Tek bacağı kaldı diye demiş annem de. Annesi desteklemiş. İnanabiliyor musunuz? Bir de demiş ki engelli maaşı alır. Onun da karşısına hayırlı bir kısmet çıkar. Onunla birlikte geçinir. O maaş yeter gibi konuşmuş annemle.
Eskisi gibi çalışamam tabii. O kadar para kazanamam. Bunu onlar da biliyor. O yüzden bu maaşı söylüyorlar. Belki de param olmasa, yani sanırım ben de para kazanmayan birisiyle olmak istemezdim. Beni geçindiremeyecek birisiyle. Bir hayat kurmak istemezdim. Belki de doğru söylüyordur.
Tamam, az önce fiziksel engelinin içini rahat tuttuğundan bahsettin. Fakat şimdi söylüyorsun ki fiziksel engelim para kazanmama engel olabilir. Ve aslında diğer insanlara da hak veriyorsun. Bu konuda bir çelişki yaşadığını görüyorum. Sen ne dersin?
Çünkü bakın, bizim köyde bu böyledir. Erkekler para kazanır, kadınlar evde erkeğin gelmesini bekler. Yani para kazanamayan erkek de bir bakıma işlevsiz gibi bir şeydir. Yani tabii ki ben her ne kadar böyle düşünmüyor olsam da bu bizim köyün, toplum için böyledir ve hiçbir anne para kazanmayan bir erkeğe kızını vermek istemez ve ben ne olursa olsun bu algıyı değiştiremeyeceğim. Bu yüzden de bir bakıma hak veriyorum aslında. Yani çevremdeki ailelere bakıyorum. Genel olarak böyle köylerde yaşayanlara. Bu duruma ben aykırıyım artık. Yani sanırım istemeyecekler beni. Kızını vermek istemeyecekler. Para kazanamıyorum yeteri kadar. Artık bütçem de olamayacak. O yüzden bir bakıma hak verdiğim söylenebilir.
Sen ve ben toplumun düşüncelerini düzeltemeyiz burada. Önemli olan senin hissettiklerin.
Evet, artık çok şey ifade etmiyor zaten. Belki de alışmışımdır. Bu arada haftada 3 kez görüyorum onu.
Bu hafta 3 kez mi gördün? Kız arkadaşını. Eski kız arkadaşını.
Evet. Sanki bütün gün olanları görüp izliyor gibi. Benimle birlikte yaşıyor gibi. Kafamı çevirdiğimde yanımda gibi.
Neler yaptın?
Yani
Geçen hafta konuşmuştuk bunu seninle. Ne yapman gerektiğini, odağını değiştirmen gerektiğini konuşmuştuk. Fakat bunu denemiştin. Başarılı olamamıştı. Biz de bu yüzden odağını değiştirmemen, onun üzerine gitmen gerektiğini konuştuk. Bunu yapabildin mi?
mesela gece yatıyordum odamda. Pencere kapalıydı ama perde aralıktı. Bu sefer de perdenin ardından belirdi. Baktım. Ya üzerine gittim sizin dediğiniz gibi. Odamı başka bir şeye çevirmemeye çalıştım. Üzülme dedi, ben mutluyum dedi. Sen de mutlu ol dedi.
İlk defa konuştun onunla bu şekilde.
Evet. Ne istiyorsun benden dedim.
Bütün sevdiklerim dedim. Zaten yanımdan bir bir gidiyor. Yani sen de git dedim. Zaten hayatımdan bu kadar kişi eksilmişken o da gitse herhalde benim için bir şey ifade etmezdi. Alıştım. Hayatımdan gidilmesine de alıştım durumum yüzünden.
Ne hissettirdi sana bu durum? Maruz kalmak, onunla yüzleşebiliyor olmak.
Garipti. Yani şöyle söyleyeyim. Onun orada olduğunu bilmek bir yandan iyi hissettirdi ama bir yandan da aslında içten içe gerçek olmadığını biliyorum. Yani burada olmadığını biliyorum. Bana söylüyor mutlu ol diye ama nasıl mutlu olacağım ki? Yani
Ondan kaçmayıp onunla yüzleşmekte büyük bir adım attın Rıdvan.
evet. Bana dedi ki seven insan öldürmez dedi. Gözyaşlarımı tutamadım. Sadece özür dileyebildim.
Ne için özür diledin? Gerçekten onu öldürdüğün için mi?
Aslında sadece onu öldürdüğüm için değil. Onunla yaşarken ona dileyemediğim özürleri de diledim. Tüm yaşantılarımız için özür diledim. Yaşattığım şeyler için özür diledim.
Peki bu özürü dilemek ne hissettirdi sana?
Yüzleştim. Kendimi ifade etme fırsatı buldum. Ona kendimi anlattım. Biliyor musunuz, beni anlar gibi baktı. Ve 3 gündür görmüyorum onu. Bu bana kendimi çok iyi hissettirdi. Sanki o da ben de bu konuşmayı bekliyormuşuz gibiydi. Anlayışla karşıladı. Ben içimdekileri anlatmanın verdiği rahatlıkla kendimi buldum. Meğer tek istediği benim ondan özür dilememmiş. Özür diledim ve artık hiç gelmemeye başladı. Aslında bunu bekliyormuş. Vicdanım rahatladı. Sanki yarım kalanı tamamlamışız gibi. Sanki benim şu an iki bacağım varmış gibi. Sorun bacağım değilmiş meğerse yarım kalan özürmüş. O özrü tamamlamış olduk birlikte. Bunun rahatlığı var içimde. Özgürlüğü var.